Bilisim Rehberim YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bin T L altı oyuncu mouse'larına göz atacağız. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İlk modelimiz Havit markasından GameNode M S dokuz yüz altmış altı S E modeli arkadaşlar. Mouse'umuz iki farklı renk seçeneğiyle birlikte geliyor. Beyaz ve siyah olmak üzere. Tasarımı bakın bu şekilde. Özelliklerine baktığımızda mouse'umuz yine küçük orta eller için ideal. altmış sekiz gram bir ağırlığa sahip. Sensörümüz ise PixArt otuz üç yirmi beş ve pil kapasitemiz ise beş yüz miliamper saat. Fiyatımız ise yedi yüz on dokuz T L. Bu fiyat yine değişkenlik gösterebilir. Bugün tarih yirmi Eylül iki bin yirmi beş. Siz baktığınızda bu fiyat artabilir ya da azalabilir. Bilginiz olsun arkadaşlar. İkinci mouse'umuz Game Booster M on sekiz mouse'u. Yine bakın bu şekilde tasarıma sahip. Özelliklerine baktığımızda içerisinde sensör olarak PixArt otuz üç yirmi beş sensörü mevcut. doksan gram ağırlığı var. Yine orta büyük ele sahip arkadaşlar için ideal. Fiyatımız ise sekiz yüz T L. Bir diğer modelimiz Klaus markasından Crossfire Air V bir kablosuz modeli. Mouse'umuzun tasarımı bu şekilde. Siyah ve beyaz seçenekleri de mevcut. Mouse'un içinde sensör olarak PixArt otuz üç yirmi beş sensörü mevcut. Yine düşük orta seviye fiyat performans bir sensör. Bunun fiyatı ise sekiz yüz on T L. Bir diğer mouse'umuz Asus TUF Gaming M üç Gen iki. Bu mouse da yine fiyat performans olarak karşımıza çıkıyor. Tasarımı bu şekilde. Özelliklerine baktığımız zaman sensör olarak PixArt otuz üç on sekiz sensörünü kullanmışlar. altmış milyon tıklama ömrüne sahip. Yine küçük orta elli arkadaşlar için ideal. elli dokuz gram bir ağırlığa sahip arkadaşlar mouse ve fiyatımız sekiz yüz elli T L. Bir sonraki modelimiz yine Havit markasından Havit GameNode M S dokuz yüz yetmiş dört modeli. Bunda da sensör olarak PixArt otuz üç on bir sensörünü kullanmışlar. Mouse'umuz yine kablolu ve kablosuz olmak üzere iki farklı seçeneğe sahip. Beyaz modeli ve siyah modeli de bu şekilde arkadaşlar. Tasarımsal olarak da yine fena durmuyor. Bunun fiyatı ise dokuz yüz on dört T L. Geldik bir diğer modelimize, Game Eagle markasına ait Prox modelleri. Daha önce bilinmedik bir sensör kullanmışlar. Instant S iki yüz üç modeli sensörün adı. Beyaz ve siyah olmak üzere iki farklı seçenek de bizlere sunuluyor. elli dokuz gram bir ağırlığı var. Yine bin hertz bir M S hıza sahip. Fiyatımız ise bin T L. Ve geldik bir diğer modele, Logitech G dört yüz iki. Bir zamanlar ben de bu mouse'u kullandım. Mouse'umuz beş yüz I P S taramasına sahip ve mouse'un kendine özel bir sensörü var. Logitech'in kullanmış olduğu. Ağırlık olarak bir tık ağır olabilir. yüz kırk dört gram, yüz kırk dört gram ağırlığa sahip. Fiyatımız ise bin T L. Ve geldik bir diğer modele, X P H markasına ait Slingshot modeli. Mouse'umuzun tasarımına baktığımızda bu şekilde bizleri karşılıyor. Mouse'un sensörüne baktığımız zaman PixArt otuz üç altmış sensörle geliyor. Bu da orta seviye gerçekten yeterli fiyat performans bir sensör.
I P S'imiz iki yüz elli I P S tarama hızına sahip. Mouse'un boyutu bu şekilde, yine orta büyük eller için ideal. Ağırlığımız ise yetmiş sekiz gram. Mouse'un fiyatına baktığımızda ise bin yetmiş T L olarak karşımıza çıkıyor. Bir diğer modelimiz HyperX Pulsefire Haste. Bu modelde yine kullanışlı ve gayet hoş bir tasarıma sahip. Mouse'un tasarımına baktığınızda bu şekilde. Sensör kısmına geldiğimizde PixArt otuz üç otuz beş sensörünü kullanmışlar. Tarama hızımız dört yüz elli I P S ve mouse'un ağırlığı ise elli dokuz gram olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Fiyatımız ise yine bin yüz T L olarak bizlere sunulmuş. Ve son modelimiz çoğu kişinin kullanmış olduğu SteelSeries Rival üç modeli. TrueMove Core sensöre sahip arkadaşlar. Mouse bu şekilde bir alt kısımda L E D aydınlatmaya sahip. Özelliklerine baktığımız zaman TrueMove Core sensör bizleri karşılıyor. üç yüz I P S tarama hızına sahip. Ağırlık ise yetmiş yedi gram. Yine küçük orta eller için uygun arkadaşlar. Fiyatımız yine bin yüz T L. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bin T L altındaki mouse'lara birlikte göz attık. Elimden geldiğince fiyat performans olanları sizler için seçmeye çalıştım. Biliyorsunuz ki bin T L altında çok çok aşırı performanslı modeller mevcut değil. Yine bütçenize uygun kullanışlı modeller mevcut. Bunları da sizlere derlemeye çalıştım. Bu tarz içeriklerin devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Sizlerin desteği sayesinde büyüyen bir kanalız. Daha çok içerik gelmesini istiyorsanız da arkadaşlar yorumlar kısmında ne gelmesini istiyorsanız belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.